Getir getir biraz da biz yapalım.
Çantasını birini birine verecek. Al işte adam çekiyor. Çantayla yakalandık.
Süper oldum be.
Aa Yavuz çantanı oraya bırak dedim ben sana. <laughs>
Benim
Yavuz Bey, biz
Kaptan çek.
benim bu.
gelene kadar yemekler hazır olsun.
Çek.
Mangalı yak, etleri hazırla. Tamam mı?
Bu ne lan Sebastian muamelesi?
Hey Sebo. Bundan sonra sana Sebo geçsin ya.
Bota gelmeyenin canı çıksın muamelesi.
E malum sen bota binmeye korkmuyor musun şimdi?
Neyse.
Korkuyorsun.
Sen elinden tut.
Sen yemek yapacaksın oğlum.
Oo, oo.
Oynasın kemençeler.
Maksat, e, maksat şişirene e, motive etmek burada. Amaç şişiren arkadaşı motive etmek.
Arkadaş başı olacak.
Evet. Oğlum bu bot dört kişilik değil gibi bakınca sanki.
Dur daha kenarları şişecek, o büyüyecek.
dört numaradan da çok ümitliyim ben. Bu böyle battal oldu.
Dört numara bu.
Bu dört, bu dört değil mi? Dört yazmış
Bu üç, üç o.
Üç numaralı.
mı?
Bu dört.
Mesela baba öyle ben çubuğu şişirdim, sen baba.
Devam, devam. Esra helal olsun Esra.
Şöyle yas, yastıkları derler ya oklavayla falan.
Hatta hazır üzerinde birisi varken şey yapmak lazım.
Sen hadi sen müsaade et biraz.
Oklavayla böyle patlat.
Biraz daha sol ayak.
Deniş. Deniştirin. Deniştirin.
<laughs>
Söyle bakayım.
Değiştirin, değiştir.
Deniz.
Deniştir. Ömer'cim söyle bakayım. Deniştir.
Değiştir.
<laughs>
Denemiyorum bile. <laughs> Yaşasın kötülük.
Öyle gibi. <laughs> İğrenç bir yaratık.
Daha bitmedi mi? Hadi hadi çabuk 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 hadi hadi.
Neydi o yarışmanın adı? Şey, Acun ısındı, onda gibi hissettim kendimi.
Acun bir arada.
Nasıl abi şeylerimiz?
Yok yok.
Süper.
O tehlikeli bir
Metal sapanlısına.
Evet, kapalı.
yarışma vardı ya.
Ha, Survivor.
Metal hafif.
Harika.
Mühendislik harikası. Ben bir şey yapmadım. Sadece seçtim.
Aferin.
Nereden buldun onu Eskişehir'de?
Bugün ikinciyi aldın.
Acı, acı bakmadık yalnız onu alırken.
Nereden buldun Eskişehir'de onu?
Var balıkçılar
Balıkçılarda.
Bunun küreklerinden oldu.
var.
Abi adam diyor ki, herif diyor ki, adam diyor ki, tane, yani çiftine diyor on beş fiyattan sayarım falan yapıyor böyle.
Esra harikasın, devam. Az bir şey kaldı.